Bir varmış bir yokmuş, küçük bir tırtıl varmış. Adı Tinti'ymiş. Tinti her gün yaprakların üzerinde gezinir, etrafı keşfetmeyi çok severmiş. Bir gün ormanda yeni bir yol bulmuş. Acaba bu yol nereye çıkıyor diye merak etmiş ve heyecanla yola koyulmuş. Yol boyunca rengarenk çiçekler, cıvıl cıvıl kuşlar ve minik böcekler görmüş. Her adımda yeni bir şey öğreniyormuş. Derken karşısına bir dere çıkmış. Dereyi geçmek için bir yaprak bulmuş ve onu sandal gibi kullanarak karşıya geçmiş. Karşıda dev bir ağaç görmüş. Ağacın tepesinde parlak, ışıltılı bir kelebek uçuyormuş. Tinti, kelebeğe hayran kalmış. "Ben de böyle güzel bir kelebek olmak istiyorum," diye düşünmüş. Kelebek, Tinti'yi fark etmiş ve yanına gelmiş. "Merak etme, küçük dostum," demiş kelebek. "Zamanı gelince sen de bir kelebek olacaksın. Şimdi biraz sabret ve büyümene izin ver." Tinti, kelebeğin sözlerine inanmış ve eve dönmüş. O günden sonra her gün büyümüş, büyümüş ve sonunda bir kozanın içine girmiş. Bir süre sonra kozadan çıktığında rengarenk kanatları olan bir kelebeğe dönüşmüş. Artık Tinti de gökyüzünde özgürce uçuyor, yeni maceralar yaşıyormuş ve anlamış ki sabırla beklemek ve kendine inanmak her şeyi mümkün kılıyormuş.